Bırakıyorum abi işi. 15 günlük iznimde Havyaran'da bir komisyoncunun yanında işe başladım. İşler tıkır.
Maaşın nasıl?
Maaşı boş ver. Avanta sağlam avanta.
Hmm.
Vay be. Yıllardır bu şirkette enayi gibi çalıştım. Eşeğin kuyruğu gibi ne uzadım ne kısaldım. Şu kadar maaş. Başımda annem, iki kız kardeşim. Her şeyi isterler. Hadi onlara ne yapayım bu terazi bu kadar çekiyor diyebiliyorsun ama... Ya kendine?
İyi de garantin var mı?
Onun garantisi para oğlum. Gümrük işinde çok numara dönüyor. Bizim 10 yılda kazandığımızı o bir yılda toparlar.
Vay vay.
Ne bir yılı oğlum? 6 ay oğlum, 6 ay. Benim artık sabrım kalmadı. Yaş 30 oldu abi. Cepte 5 kuruş yok. Eve dönüyorum. Hem de alacaklara görünmeyeyim diye böyle yakaları kaldırmışım. Başım önümde. Oğlum yanımdan bir araba geçiyor. Araba cillop. İçindeki hatunlar çıtır.
Ya.
İnsan vallahi sinir oluyor ya.
Doğru vallahi.
Hı hı.
Hem bunlar benden değerli insanlar mı diyorum kendime. Onlar böyle yaşarken ben neden köpek gibi sürünüyorum? Niye canımın çektiği kadını diyorum diyorum. Babam çok namusluydu da ne oldu? Öldü gitti işte. Bir kuruş bile bırakamadı bize.
Temiz bir isim bırakmış. Bundan daha değerlisi var mı?
Temiz ismin yanında biraz da para bırakabilseydi makbule geçerdi. 15 günde. 15 günde diyorum. Ne kadar biriktirdim tahmin edin. Tam 2000 YTL biriktirdim oğlum.
Vay be.
İyi para yapmışsın.
Vallahi al bak. Sen benim cebimde onluktan büyük para gördün mü? <laughs> Yakında araba alıyorum. Patron mortgage mı mortgage mı ne? Ona girersin bir de ev alırsın dedi. Siz de 3 kuruşa sürünün hala.
Karışmayayım dedim ama kusura bakmayın, dayanamadım.
Buyurun.
Siz kendi menfaatlerinize uygun olan her şeyi yapın delikanlı. Yeni bir işe girmişsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Ama rica ederim başkalarını bu fikirlerle taciz etmeyin. Lütfen. Burası bir iş yeri. Hem mesai saati de henüz bitmedi.
Ya ben kimsenin bilmediği bir şey söylemiyorum ki. Gerçekleri söylüyorum.
O sizin gerçekleriniz. İnsanlar paradan başka şeylerle de mutlu olabilirler. Ben buna inanarak yaşadım. O kanaatte de öleceğim.
Çiçekleri seviyorsunuz değil mi? Bahçenizde yetiştirdiğiniz çiçeklerden bahsediyordunuz ara sıra, duyuyordum. Eğer paranız yoksa, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, topraktan istediğiniz kokuda, istediğiniz renkte çiçek alamazsınız, emin olun. Babasınız. 5 tane çocuğunuz var değil mi? Hele bir parasız kalın bakalım. Hele bir parasız kalın. O ihtiyaçlar bir karşılanmasın da görün. İşte o zaman ömrünüzün sonuna kadar sadece yaprak dökümü manzarası seyredersiniz. Yaprak dökümü manzarası.
O geceki hüzünlü bakışları hiç anlayamadım. Ama çok içime işledi.